Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Shisui Uchihanın hayatının ikinci bölümünü çekiyoruz. Bir günde dördüncü video oldu. Hira ile ikinci videomuz oldu. Ben kendim çektiğim dördüncü video oldu. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Shisui, bu arada yanımda Hira var.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim arkadaşlar.
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi Shisui söyleyemedim arkadaşlar işte.
Sushi.
Sushi anlar arkadaşlar, siz anladınız. Shisui uchihanın hayatının ikinci bölümüne girelim. İkinci bölüm.
Hadi başlayalım.
Kardeşim korkma benden.
Tamam.
Sakın korkma. Ben sana zarar vereceğim.
Ne?
Bayıl bakalım. Ya şöyle bağlayayım. Ah, bağladım.
Ah.
Şimdi seninle işimiz var. Seninle işimiz var. Şimdi dur ağzını da bağlayayım şöyle. Tamam, bağladım. Seninle işimiz var. Ne yapsam acaba sana? Dur. Birileri geliyor. Bunlar da kim? Sanki görünmez birileri geldi. Allah, bana bir şey de oluyor. Ay, uyandım. Ha? Nereye gitmiş bu? Ah. Şimdi şehirde bir de onu aramam lazım. Babamın dükkanına mı gitti acaba? Dur camdan bakayım. Yok, burada değil. Yoksa bizim eve mi gitti? Evde zarar veremem diye eve gitmiş olabilir. Dur. Bizim evin yolunu unuttum. Şurada bir yerde olması lazım. Heh, şuradaydı. Şimdi hatırladım. Şöyle hemen çıkayım.
Hızlı gitmek için Sasuke'nin yaptığı şeyi yaptım. Burada da değil, camlardan. Bakayım şöyle, kapının önünde değil, camlardan da baktım, camlarda da değil. Şöyle hemen Sharingan'ımı açayım. Mangekyo Sharingan. Gideyim arayayım şu şehirde. Buralarda gözükmedi, birazcık da buralara bakayım. Aa, bana bir şeyler oluyor. Ne oldu bana? Kardeşim nerede benim? Git be. Yoksa sen mi kaçırdın kardeşimi? Hah, kardeşim dur, çözeyim seni hemen. Kardeşim benden korkma. Çözeyim hemen şöyle.
Beni buraya kim bağladı? Ben neredeyim?
Şöyle çözüyorum. Çözdüm. Hadi kardeşim çıkabilirsin oradan.
Tamam. Hadi kaçalım.
Gel kaçalım. Seni kim bağladı buraya?
Şimdi bu bir...
Ha kardeşim kalk kalk. Dur, kaldırayım seni. Tamam. Kalk. Kaldırdım. Gel. Koş koş.
Koşamıyorum abi. Ayağım acıdı.
Neyi? Birazcık daha ses söyle.
Ayağım acıdı, koşamıyorum.
Tamam. Takip et o zaman beni. Sana artık elementlerini kullanmayı öğreteceğim. Jutsuların olacak. Gel buraya.
Yürüyorum abi. Ah düzeldi.
Düzeldi mi?
Evet.
Gel.
Sushi abi.
Efendim?
Bana jutsular mı öğreteceksin?
Evet.
Tamam.
Bak şimdi buraya böyle böyle benim gibi vur.
Tamam.
Vur, çok vur ama. Birazcık da ayağınla vur.
Aferin. Birazcık da tekme at. Aferin. Şimdi vur. Benim dediklerimi yap. Bir kere çok vur. Bir kere ayağınla vur. Bir kere de tekme at. Tekme attın, aferin.
Şimdi
Ah.
ne yapacağım?
Aa, canım gidiyor, bana bir şeyler oluyor. Ah, yok bir şey yok. Sadece bana vuruyorlar. Bak gelmek istemezsiniz ya. Ben 116 level'ım. Sen bilirsin. Git yanımdan. Ah, kardeşimi koruyacağım. Kardeşime saldıramazsın.
Abi yaptım dediklerini.
Ah. Bana vuruyorlar. Ah. Ah.
Abi dediklerini yaptım.
Mangekyo Sharingan.
Aa bu ne?
Kardeşim. Kaç kardeşim.
Kaçıyorum.
Nereye gitti bu? Hayır. Aa, bana bir şeyler oluyor.
Aa!
Bana vuruyor. Aa. Canım çok acıyor.
Abi klonlarını yapsana.
Yapamıyorum. Çok vurduğu için. Olmuyor.
Kaçsana.
Aa.
Kaç o zaman.
Kaçamıyorum. Dondurdu beni. Ah. Öleceğim. Hayır.
Hadi şimdi klonlarını aç.
Yapmaya çalışıyorum. Olmuyor. Saniye bekliyor. Gel buraya.
Aa yağmur yağdı.
Nerede bu?
Dur, su.
Burada.
Niye benim etrafımı yaptı?
Sana vurmasınlar. Sana vurmalarını istemedim.
Ortadaki sensin.
Nereye gitti bu?
Gittiler. Aa kar yağdı. Aa ben üşüyorum.
Gördün mü? Böyle korurum seni.
Evet de ben üşüyorum. Kar yağıyor.
Üşüme.
Aa, benim çok... <coughs>
Kardeşim gel. Eve gidelim. Öksürme.
Gel abi.
Kardeşim. Sen eve git. Dur hatta dur. Gel. Gel ben seni götüreyim gel. Çabuk hadi hadi. Dur gel hatta babamın dükkanında birazcık kal. Babam sana ilaç falan versin.
Tamam abicim.
Gel hadi.
Gidelim. Neredesin?
Buradayım bak. Dur biraz ben o bana vuranın sana vurmaya çalışanın hesabını verip geliyorum.
Tamam, ben babamın dükkanında bekliyorum.
Tamam. Gir içeri bekle orada birazcık.
Tamam.
Babam sana ilaç falan verir.
Tamam.
Kardeşimi nasıl vururlar? Nasıl kıyarlar ona?
Kızım ateşin çıkmış.
Kızım ateşin çıkmış.
Ne?
Çok kötü olmuşsun. Ay bana bir şeyler oluyor. Kulaklarıma babam ve kardeşimin sesi geliyor. Ay bana bir şeyler oluyor. Hı? Kardeşim öksürüyor.
Ay baba benim ateşim çıkmış değil mi?
Kardeşimin ateşi mi çıkmış? Olamaz.
Şimdi evet, ateşim çıkmış.
Evet ateşin çıkmış kızım. Mangekyo
O zaman ben uzun süre o zaman ben uzun zaman eve gitmeyeyim.
Sharingan. Eve gitmen lazım kızım. Olmaz ki, yapamazsın.
Ama gripim ben onlar da geçer.
Annen sana bakacak. Ya hapşurma kızım. Sana dur ilaç getiriyorum marketten.
Tamam.
Sen dur içeride. Acaba kardeşim nasıl oldu ya? Aa, bana da bir şeyler oluyor. Aa, hapşır.
Sen de mi?
Hapşır. Hapşır.
Kim hapşırıyor ya?
Aa.
Sanki abimin sesi. Dışarı çıkayım bir. Hapış.
Hapşır.
Abi ne oldu?
Yok bir şey kardeşim.
Sen de gel içeriye bari.
Yok yok ben dışarıda sizi koruyorum.
Hapış.
Kardeşim bak hapşurma yüzüme yüzüme. Ya öksürecek o kadar yer var, sen gidiyorsun yüzüme öksürüyorsun.
O zaman sen niye gitmiyorsun? Babam gitti ben markete.
Tamam ben de birazcık çalışmaya gidiyorum. Kendimi koruma yöntemlerimi geliştireceğim.
Ben içeri giriyorum.
Tamam gir.
Ay çok kötüyüm. Kendimi çok halsiz hissediyorum.
Kardeşim.
Efendim abicim.
Doktora gitmelisin.
Ama babam beni götürecek.
Dur ben seni götürürüm.
Tamam da babam gelince ne diyecek?
Gel boş ver gel.
Dur babamı arayayım sorayım.
Hadi dışarı çık. Hadi gel ya babam boş ver Hira.
Alo.
Hadi.
Geliyorum abi.
Hadi bak Danzo falan bize saldırır.
Neredesin? Abi.
Geliyorum. Oraya mı gittim? Bak buradayım. Sen gel. Ya zaten doktor şurası. Gel.
Geliyorum abi. Ben nereden geleyim?
Kardeşim sen şey yap. Sen gir, ben bekliyorum burada.
Tamam abi girdim.
Randevu almamıştık.
Girdim.
Hadi gir artık.
Abi gidiyorum. Tık tık tık. Tık tık tık. Tık tık tık.
Gelin lütfen. Neyiniz var acaba?
Ben birazcık gripim ve öksürüyorum.
Gelin önüme geçin lütfen.
Tamam geçtim doktor bey.
Gel arkanı dönünüz. Ay, önünüzü dönünüz.
Ne?
Şöyle bakayım size.
Aa, elindeki ne?
Şöyle. Şöyle. Bakıyorum size. Şöyle bakıyorum. Böyle şöyle bakıyorum.
Gitti mi doktor bey? <coughs>
Bakıyorum. Heh baktım. Sizin sinüzitiniz var. Kafanız da ağrıyor mu?
Evet. Dur.
Anladım.
Bir dakika. Ben arkamı döneceğim 2 dakika.
Ben size ilaç
Hap. <coughs>
hap öhü öhü mü?
Evet.
Ay ne oluyor?
Hap, hap.
Çıkar mısınız lütfen?
Niye?
Size demiyorum. İzinsiz girenlere diyorum.
Kapıyı çalmadınız. Çıkın. Aa!
Ah. Tamam durun, ben size ilaçlar yazdım.
Ben onun yüzüne öksüreyim.
Şuraya koydum. Boş verin hadi, ben sizin ilaçlarınızı koydum masaya. Kağıdını.
Nerede?
Şurada masada kağıdını alabilirsiniz.
Tamam. Alayım. Aldım.
Aldım zaten bir tane kağıtta. Orada hiç kağıt eksilmez. Görüşürüz.
Görüşürüz doktor amca.
Çıkabilirsiniz. Üf, nerede kaldı bu Hira ya? Baksam acaba? Heh geldi. Hira.
Efendim abi.
Neymiş hastalığın?
Sinüzit.
Sinüzit diye bir hastalık yok ki.
Sinüzit.
Ha, başın da ağrıyordu değil mi?
Evet.
Gel babama söyleyelim.
Anneme
Anneme de söyleyelim. Gel.
koşayım mı?
Koş.
Gel.
Geliyorum.
Dükkanı ben çok iyi biliyorum.
Sen git, ben hızlı geliyorum.
Şurası. Gel.
Geldim. Dur, dur, ben camdan söyleyeyim.
Baba.
Baba. Efendim oğlum? Nereye gittiniz ya siz? Baba,
Hastaneye.
Hira'yı hastaneye götürdüm.
Baba ilacı verebilirsin.
Baba ilaç verdiler. Onu almamız gerekiyor. Sinüzitmiş hastalığı. Ha tamam, sinüzitse sıkıntı yok ya.
Sen ilaç almıştın baba. Nerede?
O sinüzit için değildi kızım. Bu başka bir ilaçtı. Baş ağrısı, öksürük, grip içindi.
Keşke sinüzit de alsaydın.
Tamam, şimdi giderim sinüzit almaya.
Tamam, görüşürüz baba.
Hadi Shisui sen Hira'yı götür, annene de söyleyin, ondan sonra ne yapıyorsanız yapın.
Tamam.
Hadi gel.
Gel gidelim abicik.
Gel buraya.
Nerede?
Abicik.
Neredesin?
Gel buraya Hiracık.
<laughs> Gelmiyor. Her nerede?
Gelcik. Dur dur, bekle orada. Dur dur bekle orada.
Sen nerede? Ha.
Gel buradayım. Gel takip et beni. Köprüden geçelim.
Ay hediyeci.
Boş ver, hadi gel. Hadi gel.
Geliyorum abicik. Abiş.
Gel, gel Hiracık.
Abiş.
Gel.
Ah.
Gel. Dur çıkamadım.
Ay. Gel.
Gel.
Neredesin?
Evimizin olduğu yerdeyim, gel. Yukarı bak.
Bak. Bakıyorum. Sen bak. Ama hiçbir şey yok. Seni göremiyorum. Ha abi.
Buradayım. Dur dur
Abi.
dur.
Bana yardım eder misin?
<clears throat> Hadi gel. Hadi gel. Ah düştü, birisi düştü.
Evet.
Gel.
Ay.
Gel hadi. Ya niye çıkıyorsun, gel. Dur camdan söyleyeyim ben.
Ay çok yakın.
Anne.
Efendim? Efendim oğlum. Efendim.
Anne hani Hira'nın başı falan ağrıyordu ya.
Evet.
Onun hastalığı sinüzitmiş.
Aa, tamam.
Ben babama söyledim, ilaç alacak.
Tamam.
Tamam.
Anne ne yapıyorsun? Yemek hazırlıyorum.
Yemek hazırlıyorum kızım.
Ha, tamam hadi gel, biz annemi meşgul etmeyelim o zaman.
Tamam.
Gel birazcık daha çalışalım ondan sonra. Gel.
Neredesin abi?
Ben çalışma yerindeyim.
Hani.
Neredesin sen? Boş ver diyeceğim de. Heh, tamamdır geldim. Buradayım. Bak arkandayım.
Tamam size.
Takip et beni. Sen herhalde küçüksün diye benden daha hızlı koşabiliyorsun.
Evet.
Çünkü hafifsin.
Neredesin?
Karşıya geçtim.
Şurada mı? Aa, şurada mısın? Bak abi hızlı koşuyorum.
Evet hadi.
Aa, neydi?
İyi misin?
Abi bu özelliğin ismi ne?
Benim değil ki. Ben yapmadım.
Kimin ama bu özelliğin ismi ne?
Herhalde gölge alevleri.
Hı.
Gel hadi.
Ben bilmiyorum, ben küçüğüm ya.
Evet. Hadi gel. Şuradan birazcık daha çalışalım.
Geliyorum abi.
Sana özelliğimi göstereyim mi?
Göster.
İzle bak. Elime bak.
Bakayım. Evet. Hadi yapalım.
Klon.
Aa!
Sana saldırmasınlar. Kaç oradan.
Ah! Ah!
Kaçtı mı?
Kaçtım da sen hangisisin? Orada ben yapacaktım. Oha, zıplayışıma bak. Hop.
Şöyle hemen. Aa, yanlışlıkla Sharingan. Sharingan dedim yanlışlıkla.
Aa, abi niye kullanmadın?
İnşallah. Sana vurmuyorum. Ben... Heh. Tamam, yeni model Sharingan'ımı açabilirim artık.
Ne dedin sen?
Hayır, hiçbir şey demedim ben. Hiçbir şey demedim ben. Sakınlıkla hiçbir şey demedim ben.
Abi çalışmam bitti.
Çalışmam bitti mi?
Evet yoruldum, her yerim ağrıdı.
Tamam. Dur, benim gücüm dolsun, Sharingan'ım dolsun.
Saçım.
Kardeşim bak. Aa, kardeşim bak, Sharingan'ımı göstereceğim. İnşallah kardeşim duymamıştır ya.
Ne dedin abi?
Bir şey demedim ya.
Hadi eve gidelim.
Dur gidelim.
Hadi. Abi.
Sen
Soluğum yanında bir su içebilir miyim?
içebilirsin. Ben sana içemezsin mi dedim.
Yine mi?
Maalesef kardeşim yine.
Ya.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Bye bye.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Shisui Uchiha bölüm 2 idi bu.
Uchiha. Evet, 4.
Hayır, bölüm 2 idi.
4.
Bugünkü videomuzun dördüncüsüydü.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Dur dur dur. Sharingan'ımı açarak görüşürüz. Arkadaşlar bu arada Sharingan'ımın level 1'ini açtım.
Arkadaşlar bakın ben de mavi rengi çok sevdiğim için önde de var bak.
Böyle arkadaşlar birinci böyle gözüküyor. İkinci de böyle gözüküyor arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor ikinci.
Hadi arkadaşlar.
Saatçi.
Görüşürüz.
Rüz.
Görüşürüz.
Görüşmek dile... Dur yapamadım. Görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.
Rüz rüz rüz.
Görüşürüz. Bye bye.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.